Deprem gündemine döndük. Abdulkadir Selvi bir şey sordu, dedim ki cevabını reklamdan sonra ama...
Yok, ben sordum.
Ha.
Pardon?
Ben sormuştum.
Ben de sordum ya şey şu Anadolu yakası ile ilgili riskli olan ilçeleri.
Selvi sordu ya. Selvi soruyordu, dur de, sen, sana mı dedim?
Ha öyle.
Evet evet.
Tamam.
Ha, çok özür dilerim, sen dedin. Pardon pardon. Tamam. Lütfen.
Ee, siyasi olmayan bir soru sor.
Hayır hayır tamam tamam. Tamam tamam özür dilerim.
Yok estağfurullah, estağfurullah.
Gerçekten yanlış hatırladım.
Ben hocama şey ya, siyasi politik olmayan bir soru.
Hayır şu yani hocam, malum İstanbul'da yerel seçim var. Adaylar var. Hepsine başarılar diliyoruz. Yerel seçimin gündemi yeterince deprem oldu mu, tartışıldı mı, konuşuldu mu sizce? Hani bir uzman olarak baktığınızda ya yerel seçimde deprem en hayati konu yeterince tartışıldı mı?
Evet, çünkü bu sadece merkezi hükümetle çözülecek bir şey olmadığını hocam da gayet iyi biliyor.
Ya yerel yönetim, merkezi hükümet hepsinin el birliğiyle bu işi çözmeleri lazım.
Evet.
Evet. Hocam buyurun.
Ee, çok açık söylemek gerekir ki e, bir gecikmişlik var. Yani bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden sonra hepimizin, bilim insanlarının ortak söylediği söyleme göre bu gerilimin Marmara Denizi'ne transfer olduğunu biliyorduk. Yani bu şaşırtıcı bir durum değildi. Hatta hatırlarsanız Sayın e, bir önceki bakanımız e, Soylu, e, biz İstanbul depremine hazırlanıyorduk. Bu büyük, büyük depremi yaşadık demişti. altı Şubat iki bin yirmi üç depremleri so-, so-, sonrası.
Doğru, doğru.
E, yani iki bin yirmi üç depremleri de bize şunu gösterdi. Depremlerin hakikaten çok yıkıcı olabileceğini, hatta bilim insanlarının tahminlerinin üzerinde olabileceğini gösterdi. Bakın bana daha önce sormuş olsaydınız, e, orada bir deprem bekliyorum, yedinin üzerinde olabilir derdim ve demiştim şeyde de, yani, e, o bölgede yaptığımız konferanslarda bunu söyledik. Fakat on biri ili etkileyeceğini doğrusu biz de tahmin edemezdik. Çok büyük bir etki yarattı, geniş bir alanda. E, dolayısıyla e, müdahale planlarında şöyle ki gecikmeler oldu. Hatay'daki bir depreme kim gelir? Adana'dan gelir, Mersin'den gelir, Malatya'dan gelir.
Doğru.
Ama buralar depremden etkilenmişse müdahale şansınızı yitirirsiniz. Yani bütün planlarınız suya düşebilir. E, şimdi e, gözler Marmara'ya çevrildiği zaman Marmara'da işin şakası yok. Yani en ufak bir ciddiyetsizlik, en ufak bir ihmal affedilir tarafı yok. E, çünkü e, bir defa nüfus potansiyeli var. Bakın sadece İstanbul diye düşünmeyelim. Yani yirmi sekiz otuz milyona yakın insan var Marmara çevresinde. Bunların hepsinin etkileneceğini ve bir kısmının depremden sonra tahliye edilmesi gerektiğini düşündüğümüzde planın büyüklüğüne bakın. Ee, çok yani Bakın deprem olacak, bitecek ama afet bitmeyecek ki.
Muazzam bir şey.
Yani sokaktaki milyonlarca vatandaşa her gün bakacaksınız, her gün yedireceksiniz, her gün hastalığına bakacaksınız, güvenliğini sağlayacaksınız. Böyle bir e, geniş bir alanda, böyle bir etkide inanın ki bu iş e, aşılması zor bir şey. Bir defa dünyanın en iyi müdahale ekiplerinden bir tanesine sahibiz. Ama hangi sokağa hangi müdahale ekibini sokacaksınız? Yani zaten iş buna kalmışsa eski e, yara sarma politikalarına dönmemiz gerekir. E, e, İstanbul'da gerçekten ciddi bir gecikmişlik var.
Ben bir de şunu eklemek
Peki sorunun cevabını alamadık.
Yani bunda
Yani yerel seçimde yeterince tartışılıyor mu?
hemen söyleyeceğim.
Hocamın cevabı hayır.
E, şöyle, e, bence e, bunun bunun müsebbibi de siyasilerdir. Bunu açıkça söyleyeyim.
ben
Şu parti bu parti deme şansım yok. Çünkü ben bilim insanıyım ve hiçbir partiye e, e, yakın değilim. E, dolayısıyla e, şu, şu günden şunu söyleyebilirim. Türkiye'nin değil İstanbul'un, Türkiye'nin en önemli projesi depremdir. Depremin önüne geçebilecek hiçbir şey yoktur. Bakın çünkü deprem büyük bir kumar, bütün yatırım inisiyatiflerinizi boşa çıkarabilir. E, dolayısıyla başka yatırımların bir e, şeyi olmaz, yani önemi kalmayabilir. O yüzden hakikaten e, tüm siyasilerin e, gönülden içsel bir şekilde inanarak e, deprem konusunda çalışması gerekir. Bizim başka türlü kurtuluşumuz olmaz.
bence zaten bu bir devlet politikası olmalı. Yani siyasilerin inisiyatifine bırakılmamalı. Öyledir, böyledir. Hani iyi siyasetçi gelir, iyisi gelmez vesaire. Devlet politikası.
Adayların da inisiyatifine bırakılıyor.
Aynen öyle. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bence bizim deprem sonrası e, şahane senaryolarımız da yok. Yani şöyle mesela işte Ahmet Bey, çok şiddetli bilmem ne depremi olduğunda olası eviniz yıkıldı, siz şu adrese gideceksiniz ve burada kalacaksınız.
Hı. Tahliye,
Toplanma alanları.
Veya hayır, sadece toplanma değil, aynı zamanda hayatınıza işte şu ilde bir, bir süre böyle devam edeceksiniz.
tahliye planı dediğimiz. Tabii tabii.
Bilmem ne şunu yapacaksınız, e, yiyeceğinizi şuradan karşılayacaksınız. Yani böyle alternatif senaryolara da bizim ihtiyacımız var detaylı.
Şüphesiz.
Ya mesela Ankara'da, şey İstanbul'da tahliye her yer.
Abdullah Ağar. Pardon Melik bir şey diyordu.
Yok İstanbul'da diyorum mesela tahliye, deniz yolu, hava yolu hepsini kullanman gerekecek.
Tabii onu diyor işte. Yani hem tahliye hem de tahliye sonrası yaşam yerleri.
Tabii tabii kesinlikle. Kesinlikle.
Ya geçici de olsa en azından.
E, ben ilave edeyim, e, tahliye planları var.
Doğru.
Çünkü e, şeyde İstanbul'da sekiz ayrı yerden hava, deniz, kara, e, demiryolu olmak üzere var ama e, tabii bunu uygulamaya dökerken sıkıntılar var. Yani düşünün, bir yerde beş yüz bin kişiyi topladınız, tahliye ederken büyük bir kaos da yaşayabilirsiniz.
İşte bunların hepsinin bunların hepsinin adım adım planlanması gerekiyor diyor Bahar.
Güvenlik sorunu olsun diye.
Bence haklı. Gerçekten bir planlama yapılması lazım.
Hatta E-Devlet'te olmalı yani, senin gideceğin yer şurası
Tabii. Abdullah Ağar.
İnsanlar
Gelebilir miyim?
falan diye.
bilebilmeli.
Tabii tabii.
Tabii.